Gel. Lale. Ah, hoş geldin. Otursana.
Merhaba.
Merhaba.
Ben organizasyon için gelmiştim de sana da bir uğrayayım dedim.
Çok iyi yaptın. Hayırdır? Balayı erken bitmiş galiba. Dönmüşsünüz.
Öyle oldu işte.
Sen nasılsın? Her şey yolunda mı?
İyiyim, iyiyim. Yani sadece biraz iştahım açıldı.
Ya, o normal. Porsiyonlarını arttırman gerekiyor. Zaten beslenme programıyla ilgili de bir değişiklik yapman lazım. Şimdi bu haftalara özel diyetisyenimizle bir beslenme programı hazırladık sana özel. Hatta istiyorsan onun bir kopyasını ben sana vereyim.
Süper olur.
Bu liste sende kalsın. Haftaya Onur Bey'le beraber gelirsiniz. Hem seni de muayene etmiş olurum.
Tabii. Geliriz, teşekkürler.
Sen iyi misin? Hayır, deminden beri üstüne gelmeyeyim diyorum ama bir şey var sende.
Yok bir şey, iyiyim.
Onur Bey'le bir sorun yaşamadınız değil mi? Hayır, balayından da erken dönmüşsünüz. Ne oldu? Bana anlatabilirsin biliyorsun.
Ya biz balayından erken döndük. Çünkü Onur'un şirkette yani işleriyle ilgili problem çıktı. Ama sonra ben eve döndüğümde bir fotoğraf gördüm. Onur'un o balayında kaldığımız otelde çekilmiş bir fotoğraf, eski bir fotoğraf. Arkasında şöyle bir not yazıyordu. Buraların sensiz hiç tadı yok, özleniyorsun bitter çileğim benim diye bir fotoğraf. Yani ben o zaman anladım durumu. Balayımızı neden erken kestiğimizi. Ya bilmiyorum Onur, böyle sinirlerim bozuldu. Neden sana anlattığımı da bilmiyorum ama... Üf, ne bileyim ya. Şüphelendim işte.
Ya tabii ki anlatacaksın. Ben sana daha önce ne dedim? Hiçbir şeyi içinde tutmayacaksın. Bak ben senin doktorunum. Hayır, bırak doktoru, arkadaşınım. Yani tabii ki bana anlatacaksın. Başka kime anlatacaksın? Sen şimdi boş ver bunu da, bu fotoğraf olayını Onur'a anlattın mı?
Anlatmadım. Çünkü önce emin olmak istedim. Yani bakayım dedim, bitter çilek kim? Onu bir araştırayım dedim ama... elime yüzüme bulaştırdım, Onur'a yakalandım.
Anlaşıldı. Yani haklıyken haksız duruma düştün.
Ay, keşke haksız duruma düşseydim. Yemin ediyorum Onur'un gözünde şu an bir ruh hastasıyım. Psikopatım ya.
Ya abartma Allah aşkına. Yani araştırman, kıskanman, ne bileyim mantık dışı hareket etmen çok normal. Yani çünkü <laughs> aşıksın. Her şeyden önce de hamilesin.
Bak şimdi sen ne yap biliyor musun? Bence git. Onur'a her şeyi anlat. Onun da bir açıklama yapmasını bekle. Eğer yapacağı açıklama aklına yatmazsa, ya mantıksız gelirse o zaman bir araştırma içerisine girmen veya kıskanman çok normal. Çünkü böyle yaparak kendini üzüyorsun. Üzme kendini.
Tamam. Ben gidip Onur'la konuşacağım hemen. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Neyse kalkayım artık.
Yine beklerim.
Tamam.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.